Evet, merhaba herkese, herkese merhaba. Gördüğünüz gibi Anadolu aracımın içerisindeyim. Yani bunun bu minyatür hali bendeki işte Anadolu gördüğünüz gibi. Benim 1975 model Anadolu'mun içinden size sesleniyorum. Gördüğünüz gibi, aha burası da arka tarafı. Burası da böyle dikiz aynası. Hop. Dikiz aynasından hop hop. Kendimi de göstereyim size. Merhaba. Merhaba. <laughs> Hop, buradan diğer dikiz aynası. Of of of. Birazcık toz olmuş. O kadar olacak normal. Normal, normal. Böyle. Gördüğünüz gibi arabamın içinden size sesleniyorum. Bu da sallanan kafalı benim minik köpüşüm. Aman da aman da aman da, ne haber, ne haber, ne haber? Hey gidi hey. Hey hey. Çok kıskançtır aman ha. Çok kıskançtır. Kıskançlık deyince. Yani bende de var o kadarlık. Yani şimdi size gelince. Arabadan size sesleniyorum ama biraz sonra yayınlayacağım videoları izleyeceksiniz. Orada yine çok eğleneceğiz. Hani bu birazcık kıskançtır dedim ya az önce benim şu fifimle ilgili kıskançtır dedim ama hani ben de kıskancım kardeşim. Türk erkeğinde vardır bu kıskançlık mesela.
Oh my god.
Ben kadının giyimine dikkat ederim. Giyimine dikkat edecek kadın dediğin mesela Ağrı Dağı'nın eteğinin boyu beni çok ilgilendiriyor.
What?
Neden Ağrı Dağı'nın eteğinin boyu o kadar? Ağrı Dağı'nın eteğinde ınınında uçan güvercin olsam. Geliye, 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 geliye. Ağrı Dağı'nın eteğinde hupu, uçan güvercin olsam, yuppi, uçsam dillerde. Cano cano diye başlarken ben şimdi sizlere önce bizim yine Kezban Yenge'den yayınlamadığım, kendimin yayınlamadığı ama sizin YouTube kanallarında gördüğünüz Şoray Uzun Yolda programı içerisinde Kezban Yenge dizi filminin setine gelmişti ve orada beni evlendirmeye çalışmıştı. Yani benim adıma Hacer'imi istedi. <laughs> Hacer'imle evlenmemi istedi. Tabii kim istemiyordu ki benim nazarımda, ama olamadı, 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 bir şekilde olamadı. Ama size ben onunla başlayacağım. Ardından da TikTok'taki yayınladığım Bazı videolarımı izlettireceğim size. Çok hareketli, çok eğlenceli. Bundan sonrası artık birebir benim söylemlerimle, benim anlatımlarımla karşılıklı konuşacağız. Tabii sizler de sevgili Önder Keskin'inizi, hatta Mustafa'sı da var başta. Mustafa Önder Keskin ama Önder Keskin olarak çok akılda kalmış durumda. Öyle devam ediyoruz. Önder Keskin'in altta hemen göreceksiniz, altta beğenileri yapmayı unutmayınız. Beğenileri yaptıktan sonra ne yapacaktınız? Abone olmayı unutmayacaktınız. Mesela bana abone olan arkadaşlara şöyle bir ricam olsun. Mutlaka izliyorlar, beğeni de yapıyorlar onlar ama mesela her biri onar kişiyi abone yapsa ne yapar? 100 kişi de ne yapar? 1000 kişi yapar. 100 kişi de 1000 kişi yapar. Hadi bakalım deneyelim o zaman. Yani onar kişi gayet de güzel. Herkes onar kişi abone yapsın. Ondan sonra biz burada kocaman bir aile olalım. Hep birlikte olalım. Hadi bakalım. Sizleri bekliyorum. Şimdi iyi seyirler. İyi seyirler. Görüşeceğiz. Görüşeceğiz.
Yenge Kezban. Anam.
Aman Şoray. Ercep! Ercep! Deli Ercep! Hoş geldin Şoray.
Ne haber?
İyiyim, üzüm yer.
Üzüm yerim. Yok ki içinde bunun be.
Ama bitmiş.
Ercep'im be. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın? Seni bekliyordum ben burada.
İyiyim. Benim geleceğim nereden biliyorsun Ercep?
Televizyondan gördüm. Böyle Şoray gelecek köyümüze, Şoray gelecek diye bekledim ben.
Ya bu kızı vermediler değil mi sana?
<laughs> Vermiyor. Hacer'i vermiyorlar Şoray. O kadar şarkı söyledim. Hacer'im, Hacer'im, seni ben çok severim. Benimle evlenirsen sana üzüm veririm. Teşekkür ederim.
Muhteşem, muhteşem. Muazzam. Ben buradan yetkililere seslen.
Vermiyorlar ama.
Eurovision'da Sertab'tan sonra birinci olmak için daha bekliyoruz değil mi? Daha bekliyoruz. Sertab.
Hacerim. Hacerim. O benim.
Bak.
Sertab. Ha, ha, ha.
Şoray bak şimdi.
Ha Ercep'im benim.
Karşı karşıya dururken yüzüne hasret kaldım. Al beni, kıyamam seni.
Muazzam.
Bak hep Hacer'ime söyledim.
Muazzam. Şu şeyi bir daha gösterebilir misin? O mizanseni bir daha yapabilir misin acaba? Hep beraber.
Karşı karşıya dururken yüzüne hasret kaldım. Al beni, kıyamam seni. Böyle söyleyince Hacer'im çok etkileniyor ama Kezban yenge vermiyor.
Çok iyi oldu be. Çok iyi oldu be Ercep'im be. Niye vermiyorlar sana Ercep?
Delisin diyor.
Sen deli olur musun ya? Olur mu öyle şey ya? Sen benim hayatımda gördüğüm çoğu akıllıdan daha akıllı bir adamsın Ercep.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs>
Çocuğun da kalbini kırmamak lazım ama. Sen...
Hacerim. Hacerim. O ben.
Kezban yenge böyle Hacer seviyor ama değil mi seni?
Ben seviyorum. Ben seviyorum. Hacer'im.
Ercep'ciğim.
Hacer'im ben seviyorum.
Hacer'i gördüm ben. Ben dedi Ercep dedi. Ha Ercep ha Brad Pitt dedi yani.
<laughs> Çok seviyor değil mi?
O dedi yani.
Çok yakışıklıyım değil mi?
Ya ben böyle bir karizma görmedim Ercep. Daha böyle bir karizma görmedim yani.
Teşekkür ederim.
Senin problemin
Sen de fena sayılmaz ama sen bizim köydekiler gibi giyinmişsin. İstanbul'dan geldin değil mi?
he.
<laughs> Bu ne? <laughs> Çok komik olmuş.
Hani Kezban
<laughs>
yengenin huzuruna çıkacağız ya Ercep.
He.
Çocuğu da bozmamak lazım. Allah'ım yarabbim sen yardım et. Sakin ol Recep'ciğim. Ercep'im sakin ol. Kezban yengenin huzuruna çıkacağız ya.
He.
Hani dedik böyle bizi bu şekilde görürse hoşuna gider dedim ben hani.
Aman çok iyi düşünmüş, akıllısın ha.
Hacerim. Hacerim. O ben.
Senin şu işi de bağlayalım be Ercep'im.
Ne olur Şoray, ben sana çok güveniyorum bak. Son şansım sensin.
Tamam.
Hadi göster kendini Şoray.
Tamam.
Şoray uzun yolda. Şoray Hacer'imi isteyecek.
İsteyeceğiz.
İsteyecek.
İstiyoruz.
Karşı karşı dururken yüzüne hasret kaldım. Al beni kıyamam seni. Teşekkür ederim.
Hacer'i Kezban yengeden Ercep'e isteyeceğiz. Acaba Kezban yenge Hacer'i Ercep'e verecek mi? Hemen şimdi.
Versin versin.
Hacerim. Hacerim. O ben.
Peygamberin kavliyle kızınızı bizim Ercep'e istiyoruz.
Ercep!
Ama.
Sen mi ötledin bunu?
Teşekkür ederim.
Verin gitsin be Kezban yenge be.
Tabii sevilen adam getirdin onu buraya. Biliyorsun ben hayır diyemem. Mıh seni uyanık seni.
Verin bunların sevenlerin arasına.
Sen de sus. Ne bu halin?
Size hani şirin gör...
Ne bu halin?
Hacerim. Hacerim.
Amirlere vereceğim, vermem.
Kezban Hanım ama kızınız da sizin gibi bir evlilik yapsın.
Vermem. Olmaz.
Ne güzel bak, siz ne güzel mutlusunuz.
Zengin yere vereceğim kızımı.
Kezban yenge.
Ben ağa kızıyım.
Kezban yenge.
Ağalara vereceğim.
Üzüm verin ben de ona. Üzüm veririm.
Ya ya ya.
Üzümünü kendin ye. Hadi yürü. Hadi eşine. Hadi oğlum. Ay yeter. Dokun artık. Hadi.
Kezban teyze niye öyle diyorsun ya?
Başlayacağım şimdi senin teyzen nerede? Yürü. Git.
Allah!
Yürü. Yürü.
Ercep bizi kimse tutamaz.
Hamza, ben sana bir şey söyleyeceğim ama sakın babana söyleme, tamam mı? Tamam. Biz şimdi seninle markete gideceğiz. Babanın paralarının hepsini harcayacağız. Tamam mı? Ama sakın babaya söylemiyorsun. Nereye Hamza?
Çay demleyecek kişi güzel bir abdest alacak. Kalbinden niyet edecek. Bismillah deyip sağ ayakla mutfağa girecek. Suyu doldururken Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyecek. Çayı atarken Fatma anamızın eli olsun diyecek. Çayı doldururken iki kişiye ikram edecekse üçüncü bir boş bardak daha koyacak oraya. Bu da sevgili için. Belki gelir. Gelmese de muhabbetini gönderir. Öbür türlü demlersen adam çay içer. Böyle demlersen muhabbet.
Çok para adamı bozarmış. Bana bozsun ya, ben bozsun. Arkamdan dedikodu yapsınlar. Parayı burada göt kalktı şerefsizin desinler. Ama yeter ki çok param olsun.
Karıya bak la. İzdivaç programına çıkmış. 4 tane evlilik yapmış. 8 tane bebesi var. Ben diyor evlenmemiş koca arıyorum diyor. 94 model orijinal Tofaş mı arıyorsun?
Şeyda teyze.
Efendim?
Cansın evde mi?
Ne yapacaksın Cansın'ı?
Akmaya salça sürdüm, onu bekliyorum, gelsin bize.
Neye sürdün?
Akma akma.
Neyi anlamıyorum çocuğum.
Akma diyorum, akma.
Cansın ne diyor anlamıyorum. Efendim Nursel?
Akma salça sürdüm, gel bize.
Ha anneciğim ekmeğe salça sürmüş. Onu diyor. Kız onun adı Esma değil Ekmek.
Ya akma akma işte, hadi gelsin bekliyorum.
<laughs> Tamam gönderiyorum. Ekmeğine yiyin ha.
Tamam.
Doktora gidiyorum, kafam ağrıyor diyorum, ağrı kesici veriyor.
Tamam.
Parol muydu he?
Parol.
Ayağım ağrıyor diyorum, parol veriyor. Karnım ağrıyor diyorum, parol. Lan onu yuttuğum zaman o hap nasıl biliyor nerenin ağrıdığını?
Yalan yeminle malı değerlendirenler. Vallahi diyor bu araba diyor, şu parayı gördü diyor. Gördüğü mördüğü yok.
Vallahi diyor bu arabada ekmek var diyor. Kaportanın içine de ekmek koymuş.
Arkadaşlar bazıları yorumda diyorlar ki sen yakışıklı değilsin. Gerçekten ben yaşılıklı değil mi? Yakışıklı değil mi?
Merhabalar.
Merhaba.
Burada bana benzeyen birini gördünüz mü benim gibi?
Hayır.
Göremezsiniz. Benim gibisi yok. Yok benim gibisi.
Kadınlar mı daha zekidir, erkekler mi?
Kadınlar daha çok şey yapıyorlar. Ama tüm Müslümanlara Allah yardımcısı olsun. Allah kafirlerin belasını versin.
Fatih, sen İngilizce konuşabiliyor musun?
Konuşabiliyorum.
Konuş bakayım. Ne söyledin şimdi?
Kardan adam yapabiliyorum. Yapamazsın.
Öyle mi? Nedenmiş?
Çünkü.
Çünkü ne?
Çünkü Drak dedem buna çok üzülür.
Adamın biri bir kriz geçiriyor. Günün birinde. Bu krizin üzerine hemen hastaneye yetişiyor. Hastaneye gittikten sonra hemen ona oksijen bağlıyorlar. 24 saat boyunca oksijen veriliyor. Evet. Bu oksijenin sayesinde hastamız kendine geliyor. Kendisini çok iyi hissediyor. Doktorlar başucunda tabii durumun iyileşmesiyle birlikte ona bir fatura sunuyorlar. 2000 lira değerinde bir fatura sunuyorlar. Faturayı görür görmez ağlamaya başlıyor bu vatandaş. Ağlayınca bu paranın yüksek olduğu, ücretin yüksek olduğunu düşündüğü için ağlıyor. Kanısına varan oradaki görevli doktorlar, ya ağlamanıza gerek yok, üzülmenize gerek yok, bunu taksitle de verebilirsiniz, bu kadar kafanıza takmayın deyince adam diyor ki hayır, ben ona kafamı takmıyorum. Aksine ben onu peşin de verebilirim, hemen nakit ödeyebilirim. Benim düşündüğüm nokta, ağladığım nokta şu. Ben 24 saat boyunca sizlerin sayesinde oksijen aldım ve o aldığım oksijenin karşılığında 2000 lira bir vermiştiniz. Ama ben 78 yaşındayım ve 78 yıldır Yaradanım bana oksijen veriyor. Ve ben nasıl hesaplaşacağımı düşünmeye başladım. O yüzden ağlıyorum.
Dişlerin üst tabakasına ne isim verilir?
İşlerin üst tabakasına ne denir?
Üst tabakası.
Ya şu anda inan
Yani tam böyle bıyığın altında kalan yer. Yani o damak kısmı değil de dişlerin üst tabakası.
Dişlerin üst tabakasına.
Bir bayan ismi.
Dudak denir.
Dudak diye hiç bayan yok.
Dudak yok.
Bak sana seçenek vereceğim. Bakayım hangisini bileceksin. Ayşe mi? Rukiye mi? Zeynep mi? Mine mi?
Ayşe olması lazım.
Bravo.
Kim seviyor seni? Herkes korkuyor senden. Herkes nefret ediyor senden. Arkadaşlarım bile sevmiyor seni. Ben bile.
Yeter ana. Yeter.
Ne yeteri be, ne yeteri? Ben yeter derken sen mi yeter diyorsun?
Yeter!